Etraf bir beylik düşünün. Küçücük bir toprak parçası. Etrafı devasa imparatorluklar ve güçlü rakiplerle çevrili. Bu beyliğin başında babasının adını taşıyan genç ve hırslı bir lider var. Herkesin gözünde o sadece bir avuç cesur savaşçının komutanı. Peki ya bu genç adam o küçücük beyliği 600 yıl sürecek bir cihan devletine dönüştürmenin ilk mimarıysa, arka planda fethedilecek devasa surları olan bir şehir. Bugün, tarihin en büyük dönüşümlerinden birinin kahramanını konuşacağız. Osmanlı Devleti'nin gerçek kurucusu Sultan Orhan. Dizi dünyasının da radarına giren bu büyük liderin yalnızca fetihleriyle değil, kurduğu kurumlarla da tarihin ruhuna nasıl kazındığını keşfedeceğiz. Hazır olun. Tarihin tozlu sayfalarını aralıyor ve belki de dizilerde göremediğiniz gerçekleri aydınlatıyoruz. Osman Gazi'nin vefatıyla birlikte beyliğin başına geçen Orhan, babasından sadece bir avuç toprak değil, aynı zamanda zorlu bir miras devralmıştı. Bu miras sadece kılıçla değil, akılla ve vizyonla yönetilmesi gereken bir mirastı. Orhan Bey çok iyi biliyordu ki bir devleti fetihler değil, kurumlar ayakta tutar. O, devraldığı mirası sadece bir adım daha ileriye taşımakla kalmadı, yepyeni bir kimlik kazandırdı. Osmanlı, Orhan Bey'in elinde artık sadece bir gazi topluluğu değil, temelini sağlam atmış, geleceğe yürüyen bir devlet oluyordu. Peki, bunu nasıl başardı? Orhan Bey'in ilk büyük hedefi, adeta Bizans'ın kalbine saplanmış bir hançer gibi duran Marmara'nın en stratejik kentleriydi. Tarih 1326'yı gösterdiğinde uzun bir kuşatmanın ardından Bursa, Orhan Bey'e kapılarını açtı. Bu sadece bir şehir fethi değildi. Bu, Osmanlı için yeni bir başlangıcın sembolüydü. Bursa'yı başkent yaparak beyliğin merkezini sağlamlaştırdı. Ardından İznik ve İzmit geldi. Orhan Bey bu kentleri fethederek Bizans'ın Anadolu'daki son dayanaklarını bir bir yok etti. En önemlisi Çimpe Kalesi'ni alarak Osmanlı'nın Rumeli'ye yani Avrupa kıtasına geçişini sağladı. Bu sadece bir kale fethi değil, gelecekteki büyük fetihlerin, hatta İstanbul'un fethinin bile ön adımıydı. Ancak Orhan Bey'in asıl dehası fetihlerden sonra kendini gösterdi. O, sadece toprakları fethetmekle kalmadı, o topraklarda kalıcı bir düzen kurdu. İlk düzenli ordu olan Yaya ve Müsellem birliklerini kurdu.
Artık ordu, gerektiğinde çağrılan bir gönüllü topluluğu değil, profesyonel bir güçtü. Bu, savaşların seyrini değiştirecek bir adımdı. İktisadi bağımsızlık için kendi adına ilk Osmanlı parasını, yani akçeyi bastırdı. Bu, bir beyliğin kendi parasını basmasıyla dünyaya "biz artık buradayız" demesi anlamına geliyordu. O bir tüccar gibi düşündü ve ticaret yollarını güvence altına aldı. Aynı zamanda idari yapıyı da güçlendirdi. Vezirlik kurumunu kurarak devleti yönetme işini profesyonellere bıraktı. O, sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir yöneticiydi. Orhan Bey, beyliği devlete dönüştürürken sadece kılıcını değil, zekasını, vizyonunu ve teşkilatçılığını kullandı. Babasından devraldığı emaneti kendi dehasıyla birleştirerek 600 yıl boyunca dünyaya yön verecek bir imparatorluğun ilk tuğlalarını özenle döşedi. Onun hikayesi bize en büyük liderlerin sadece fetih yapmadığını, aynı zamanda kalıcı kurumlar inşa ettiğini gösteriyor. O, tarihin en büyük dönüşümlerinden birini sessizce gerçekleştiren, adeta bir devrin ruhunu şekillendiren bir liderdi. Peki sizce Orhan Bey Osmanlı'nın en büyük liderlerinden biri miydi? Ve sizce dizilerde onun hangi yönlerine daha çok odaklanılmalı? Düşüncelerinizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olup tarihin ruhunu keşfetmeye devam edin. Gelecek videoda görüşmek üzere.